Hayvanların sadece genetik kodlarında yazılı olan doğal içgüdülerini takip eden varlıklar olduğunu düşünenlerdenseniz yanılıyorsunuz. Hayvanların çok akıllı ve tatlı olduğunu biliyoruz ve bunu kanıtlayacak pek çok örnek var. En iyi arkadaşınız haline gelebilirler. Dünyanın her yerinden inanılmaz ve içinizi ısıtacak, birbirleriyle dostluk kurmuş hayvanlar olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda sizlere hayran kalacağınız beklenmedik hayvan dostlukları sunuluyor. Çita ve Labrador. Kim size hayvanların insanlarla benzer özelliklere sahip olmadığını söyledi? Bu hikaye size hayvanların da hislere sahip olduğunu ve ne olursa olsun arkadaş kalabileceklerini anlatacak. Bu iki tatlı hayvan henüz yavruyken Amerika'da bir koruma yerinde birlikte büyüdüler. Birbirlerinden ayrılmayan iki arkadaş çok iyi anlaşıyor ve birlikte eğlenmeden bir gün bile geçirmiyorlar. Ama büyüdükçe Çita köpek arkadaşıyla vakit geçirmektense dişi hemcinsleriyle daha fazla ilgilenmeye başladı. Diğer çitalarla daha fazla zaman geçirmesine rağmen dostlukları hiçbir zaman bozulmadı. Şempanze Ariana ve kaplan yavruları. Bu hikayenin içinizi ısıtacağına eminim. Bu iki küçük beyaz kaplan bir kasırgadan kurtulmayı başardı. Ama kasırga yavruları kendi annelerinden ayırdı ve yanlarında kimse olmadan tek başlarına hayatta kalmakta gerçekten çok zorlandılar. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir hayvan koruma derneği tarafından sahiplenildiler ve hayatları şempanze Ariana ve bakıcıları Shina York'la geçmeye başladı. Bunun şaşırtıcı bir hikaye olduğunu kabul etmeliyiz. Artık onlar en iyi arkadaşlar. Yavru kaplanların hayatlarını kurtardıkları için çok müteşekkiriz. Böylece güvenli bir hayata kavuşabildiler. Orangutan ve tazı. Surya ve Roş isimli bu iki tatlı hayvan Amerika Birleşik Devletleri'nde Nesli Tükenen Hayvanları Koruma Derneği'nde birlikte yaşıyorlar. Bu iki hayvan arasında güçlü bir dostluk var. Köpekler nesli tükenmekte olan bir tür olarak görülmese de orangutanlar daha çok bu türdendir. Bu iki hayvan her şeye rağmen bu dernekte birlikte yaşıyorlar ve bunu hiçbir şeye değişmezler. Birlikte vakit geçirmeyi çok seviyorlar. Orangutanlar ve köpekler birlikte yaşamayı sevecek türden olmasalar da Surya köpek arkadaşıyla yaşam sürmeyi seviyor ve hiçbir şekilde ayrılmak istemiyorlar. Leopar ve ayı. Yine karşımızda sımsıcak iki hayvan. Kaplan ve ayının öyle bir hikayesi var ki muhtemelen üzülebilirsiniz. Böyle insanların gerçekten var olması çok üzücü. Kötü bir insan onları rehin alıp çok kötü bir şekilde istismar ettiğinde bu zavallı hayvanların başı büyük belaya girdi. Hatta ayının derisine yerleşen ve büyük deformasyonlara sebep olan koşum takımını çıkarmak için ameliyat olmak zorunda kaldı. Her şeyin sonunda bu iki kahraman birlikte hayatta kalıyor ve artık Çok iyi arkadaşlar. Amerika'daki Nuh'un Gemisi hayvan barınağı onlarla ilgilendi ve artık birbirlerinden ayrılmazlar. Labrador Fred ve ördek yavruları. Bu küçük ve tatlı ördekler zalim bir tilkinin annelerine saldırıp öldürmesinden sonra çok şey yaşadı. Ama çok şükür ki iyi insanlar da var. Bu küçük ördekleri alıp kurtaran Jeremy gibi. Ormanda köpeğiyle bir yürüyüş sırasında Labrador Fred anne ördeği yaralı bir şekilde buldu. Maalesef bir süre sonra anne ördek öldü. Neyse ki Fred var. Yavrular ve Fred ayrılmadılar ve şimdiye kadar gördüğümüz en iyi arkadaşlar oldular. Minik köpek Milo ve aslan. Bu hayvanlar o kadar tatlı ki gerçek olması neredeyse imkansız. Bu talihsiz aslan kendisini sakat bırakan metabolik kemik hastalığından muzdarip olmaya başladığından beri zor zamanlarda arkadaşı ve büyük bir destekçisi oldu. Bu arkadaşın adı Milo. Milo küçük bir köpek ve kabul etmemiz gereken bir kahraman. Kendisinden büyük olan arkadaşını daha çok mutlu etmeye çalışan çok cesur bir yavruydu. Her zaman birlikteler. Birbirlerine büyük destek veriyorlar ve harika vakit geçiriyorlar. 5 yıldır ne olursa olsun gerçekten en iyi arkadaşlar olarak kalmışlar. Ayrıca onlara bazı zamanlarda arkadaşları olan Ballad ve Angel da eşlik ediyor. Köpek ve vahşi tilki. Farklı türden hayvanların en iyi arkadaş olamayacağını söyleyen insanlar var. Belki insanlar bu kadar bencil olabilir ve diğer ırkları yargılayabilirler. Farklı sınıf veya ırktan olan insanlarla asla arkadaşlık kurmazlar. Ama hayvanlar o kadar iyi ve nazikler ki farklı olmalarını umursamıyorlar. Sadece sevgiyi yaymak ve eğlenmek istiyorlar. İnsanlar onlardan ders almalı. Bu sevimli hayvanlar bunun gerçek bir örneğidir. Köpek ve yabani tilki iki beklenmedik arkadaş oldular ve ne olursa olsun birlikte vakit geçirmekten hoşlanıyorlar. Bu sevimli hayvanlar bir gün ormanda yürürken birbirleriyle tanıştılar ve karşılarına çıkan sosyal koşullar ne olursa olsun sonsuza kadar en iyi arkadaş olarak kalacaklar. Afrika fili ve siyah Labrador Bella. Bu kesinlikle günümüzü güzelleştirecek cinsten bir olay. Şimdiye kadarki en sevimli hayvan arkadaşlıklarından biri. Fil ve Labrador Bella, Güney Carolina'daki Myrtle Beach Safari'de hayatlarının en güzel anlarını yaşıyor. En iyi arkadaş olduklarından beri ayrılmadılar. Birlikte olmayı sevdiklerini ve her zaman birlikte oynadıklarını görebilirsiniz. Bazı insanlarsa izlemekle yetinmedi ve suda oyun oynarken birkaç fotoğraf çektirdi.
Tavuk ve yavru köpekler. Bu tatlı tavuk çok sevimli bir hayvan. Ayak yaralanması sebebiyle insanlar onu hastalığından kurtardıktan sonra tavuk Mabel yeni sahibinin evine yerleştirildi. Orada kendine yeni arkadaşlar buldu. Bunlar da tanıştığı sevimli yavru köpekler. Mabel hemen onlarla dost oldu. Tavuk bu tatlı yavruların yanında kalmayı çok seviyor ve onlarla oyunlar oynuyor. Yanlarında oturuyor ve annelerinden uzaktayken onları sıcak tutuyor. Neredeyse her günleri bu şekilde mutlu ve huzurlu. Yaban domuzu Manny ve köpek Sandy. Pek çok hayvan sokaklarda aç bırakılıyor ve ölüm korkusu yaşıyor. Bir şekilde koşullara uyum sağlıyorlar ama yine de duyguları ve barınmaya ihtiyaçları var. Yiyecek ve onlara bakacak ve onlara sevgi verecek biri. Manny adındaki bu yaban domuzu yavrusu Güneybatı Almanya'da bir tarlada tek başına korkmuş ve açlıktan ölmek üzereyken bulundu. Bir aile bu domuz yavrusunu eve götürdü ve ona harika bir barınak sağladı. Bu domuz yavrusu aynı zamanda en yakın arkadaşı Şeker Jack'le tanıştığı için çok şanslıydı. İkisi yalnız bir dakika bile geçirmezler ve birlikte oynamayı severler. Bu çok şirin.